Hep söylüyorum, Cumhur İttifakı'nın karşısında bulunan ittifak değil bu. Sadece bir koalisyon ortaklığı var. Cumhur İttifakı bir ittifak. Neden bir ittifak? Milliyetçi Hareket Partisi'nin dünya görüşüyle AK Parti'nin dünya görüşü aynı. Büyük Birlik Partisi'nin dünya görüşüyle AK Parti'nin dünya görüşü aynı. Yeniden Refah Partisi, rahmetli Erbakan hocamın oğlunun kurmuş olduğu siyasi yapınıyla bizim dünya görüşümüz aynı. Bakanımız Ömer Çelik Bey'in kaptanlığında biz beş milletvekili, altı milletvekili, yedi milletvekili, on milletvekili ne çıkarıyorsak hepsiyle birlikte mücadele edeceğiz. Şimdi Kozan özelinde daha inersek biz Mustafa kardeşimizi seçilmiş olarak şu anda listede görüyoruz. Ama siyaset öyle bir şeydir ki asla hafife alınmayacak bir şeydir. Dolayısıyla en ufak bir tempo düşüklüğü yol kazasına neden olabilir. Bizim de yol kazasına tahammülümüz asla yoktur. Bunun için herkes tek tek çalışacak. Emmisine, dayısına, halasına, teyzesine, konusuna, komşusuna, arkadaşına bu işi ifade edecek. Siyasette çok tecrübeli abiler var. Genel merkezde güçlü olmak istiyorsanız aldığınız oy kadar varsınız, değil mi? Ne kadar oyunuz güçlüyse o kadar daha çok etkin olursunuz. Kozan bu iş için benim gördüğüm kadarıyla çok önemli bir seviyeye geldi. Şimdi Cumhur İttifakı ile Cumhurbaşkanımıza alabileceğimiz en yüksek oyu alarak, milletvekilliğinde AK Parti olarak alacağımız en yüksek oyu alarak inşallah mecliste güçlü bir şekilde temsil edilecek. Şimdi Kozan'ın sorunları çok var ama takipçileri de var elhamdülillah. Kozan'ın sorunları çözülecek, biz de buna eşlik edeceğiz. Geçen dönemde buradaki mevcut milletvekillerimizle birlikte Yusuf Başkanımızla biz Kozan Mansurlu yoluyla ilgili mücadele ettik. Genel müdürünü de buraya getirdik, ilgili elemanlarını da buraya getirdik, mühendislerini de hepsi buraya getirdik. Şimdi tünel, aç kapa tüneli halloldu, asfaltı döküldü. Gelecek bu yazdan itibaren hem heyelan bölgesinin asfaltı dökülecek hem de o yollar kırımlar kırılacak ve o yol en hızlı şekilde nasıl varılacaksa bu yaza doğru hızlandıracağız. O yolla ilgili gayretimiz bu. Sadece Mansurlu yolu mudur Kozan'ın sorunu? Hayır. Kozan'ın çevre yolunu Kazım Başkan'ın döneminde kamulaştırılmıştı. Şimdi buranın sıcak asfaltla, bordürle çevre düzeninin yapılmasıyla ilgili çalışmalarımızda, takibimizde ihalecek. Kozan Sanayi Kavşağı'nın ihalesi takip ediliyor. Orası takip edecek. Kozan Kayhan yolu yapıldı. Başladı müteahhiti, orayla ilgili çalışacak. Daha önceki dönemde başlatılan adliye binası, öğretmen evi gibi birçok projeyi yakın planda Mustafa kardeşimizle birlikte beraberce takip edeceğiz.
Peşine düşeceğiz ve Kozanlı alması gereken en büyük hizmeti mutlaka alacaktır. Bir aile geçinir noktaya geldiler. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın ablalarımızla ilgili çok önemli projeleri var. İnşallah ilerleyen dönemlerde açıklanacak. Onlar da evlerinde emekli olmayla ilgili bir çalışma var. Onlarla ilgili inşallah daha gayretli çalışma olacak. Bir annenin istediği tek şey evladının mürüvvetini görmektir. Okumuş, işe girmiş. Gençlerle ilgili, gençlere sorduk, ne istiyorsunuz dedik. Gençler dedi ki biz mülakat istemiyoruz. K P S S'den ne alıyorsak bize adil davranın dedi. Ve Cumhurbaşkanımız karar verdi. Gençler artık mülakat olmadan K P S S puanıyla yukarıdan aşağı girecekler. Deprem oldu yapan Erdoğan, sel oldu koşan Erdoğan, ülkede her türlü darbe girişimler oldu, dimdik duran Recep Tayyip Erdoğan var. Şimdi Kozanlıların meşhur bir türküsü var. Kozan Dağı çatal matal içinde aslan yatar diyor, değil mi? Kozanlı, Kozanlı P K K terör örgütlerine çakallık yapmaz, aslanlık yapar, dimdik durar. Kozanlı bu ülkeyi bölmek isteyenlere karşı aslan gibi dimdik durur. Kozanlı bu ülkenin bayrağının yere düşmemesi için aslan gibi dimdik durar. Kozanlı Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında aslan gibi durar. Kozan deyince Sayın Cumhurbaşkanımızın aklına Kozan'a geldiklerinde o büyük mitingi her defasında ifade ederler. Kozan o gün muhteşem bir sevgiseli göstermiş ve Sayın Cumhurbaşkanımızı ve hanımefendiyi bağrına basmış. Kozanlı'yı çok seviyor. Kozan'a her türlü destek için hiçbir sıkıntı yok elhamdülillah. Bu duygularla bayramımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Bu Ramazan ayında tutmuş olduğumuzun oruçların ve ibadetlerin Cenab-ı Hak tarafından bir ikramıdır. Allah mübarek eylesin. Şimdi kulları da gayret edecek. on dört Mayıs'ta inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı yapacağız. Bir demokrasi bayramını hep birlikte Türkiye olarak, Kozan olarak birlikte yaşayacağız. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Durmak yok, yola devam edeceğiz. Hep gayret edeceğiz. Allah yolumuzu da bahtımızı da açık eylesin.
Değerli Kozanlı hemşehrilerim, öncelikle bayramınız mübarek olsun. Sayın Vekilimden sonra konuşmak aslında siyasi adap olarak yanlış bir şey ama öncelikle özür dileyerek söylüyorum. Sayın Vekilim, Sayın Mustafa Yıldız, Sayın Kozanlılar, eğer bu ana kadar iki bin birde AK Parti'nin kuruluşundan bu yana en yüksek oyu genelde konuşulduğu zaman Konya'dan, Kayseri'den, Malatya'dan, İç Anadolu'dan alınıyor diye bir imaj var. Biz Kozanlılar olarak Bu imajı yıkar. Türkiye'de dokuz yüz yirmi ilçeden eğer ilk ilçe olursak bunlar benden kurtulamaz. Sizin her sorununuzu çözdürürüm bunlara. Hepinizin huzurunda söylüyorum. Ahmet Vekilime de söylüyorum, Mustafa Yıldız'a da söylüyorum. Herkesten kurtulsalar benden kurtulamazlar. Ama sizden istediğim, bugüne kadar Türkiye'de en yüksek oyu AK Parti Konya'dan, ilçelerinden anlıyor diye bir imaj var. Siz de söz veriyorsunuz mu? Bu imajı Kozan olarak yıkacak mısınız? Ben de size namus sözü veriyorum. Bunları ben orada rahat ettirmem yani. Bu Kozan'ın her sorunu çözdürmek benim namus şeref sözüm. Hepinizin bayramını kutluyorum. Allah sizi yeni bayramlara ulaştırsın. Hepinize saygılar sunuyorum. Özellikle Sayın Vekilimden özür diliyorum. Hepinizin huzurunda hoşça kalın.
E, evet arkadaşlar, bu şekilde bir bayramı şu anda arkadaşlar bu
Sonra bir baş başa burada şuradan sonra beklerim.
konusu olan varsa burada vekilimiz burada, sonra görüşebiliriz.
Bek bir beraber şeyden bayramlaşmadan sonra konuşalım.
Tamam mı?
Tamam abi, şöyle
Burada vekilimiz burada, bir talebi olan görüşmek isteyen varsa burada görüşebilir.
görüşelim. Vallahi halen çok can yana. Çok can yana. Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Sağ olun. Bayram mübarek olsun abla. Hayırlı bayramlar olsun. Bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Mübarek olsun. Bayramlar. Alır mısınız kolonya? Şeker?
Ya yok.
Yok, hayır. Ben kendi köyüme bak.
Ya benim telefonumda arıza vardı.